Thanos. Demek Thanos artık yok. Thanos'u yeniden diriltmemiz lazım. Bu yüzden de, işte bu yüzden de size ihtiyacım var. Sevgili askerlerim. Merak etmeyin efendim. Thanos'u yeniden dirilteceğiz. Thanos aptal ama yine de diriltmeye ihtiyacı var. Sonuçta o bizim bir kozumuz. Avengers'tan nefret ediyoruz hepimiz. Onu diriltip işbirliği yapacağız. Yoksa Avengers bizi fazla zorlayabilir. Herkes çok dikkatli olsun. Thanos'un öldüğü yeri bulmalıyız. Ya da yok olup gideceğiz. Sevgili askerim, benimle birlikte savaşmaya hazır mısın? Hazırım efendim. Hem de hiç olmadığım kadar çok. <laughs> Vay be, şimdiden yıldırım çaktırma lan. Tamam dur. Her neyse efendim. Sizinle birlikte savaşacağım için kendimle gurur duyuyorum. Bu hıyarlar mı bize yardım edecek? Evet. Bunlar. Efendim siz bunları nasıl doğuruyorsunuz lan? Sizin böyle bir gücünüz mü vardı? Neyse şimdi. <clears throat> Avengers'ı birlikte yok edeceğiz. Ben Thanos'un ruhunu bulup getiririm. Sadakatimi size sonuna kadar sunuyorum. Güzel. O zaman Avengers düşünsün şimdi. Onlar yok olacaklar. O kadar. Onları patlatacağım bu elimdeki baltayla. Bana güvenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi takımı topladım arkadaşlar. Şu bakın Thor, Keriz Thor. Sen burada kılıcınla bekle, tamam mı Doktor Strange? Nerede o hıyar? Ha, orada. Merhaba, nasılsın, iyi misin? Sen süper kahramanlık yapma, doktor ol bundan sonra, tamam mı? Ne? Bir de ne diyor senin ben var ya, işini bitirmeden git şuradan. Başka Hulk nerede? Ha, Hulk. Ne yapıyorsun lan Hulk? Evin burası mı? Ne biçim ev lan bu? Oğlum, bana niye vuruyorsun? Ne şerefsiz adam bu Hulk, görüyor musunuz? Niye vuruyor ki bana? Vurmasana bana, işini bitireceğim şimdi. Ne? Söz dinletemiyoruz ki. Tamam lan tamam, <laughs> kızma. Bu hıyarto da geliyor mu lan hala? Ne şerefsiz adam lan bu Hulk. Onun kulağını başka vakit çekerim. Geliyor mu? Geliyor.
Ha işte orada, neyse şimdi Hulk'u boş verin. Ve Iron Man. Nasılsın? Iron Man Hulkbuster robotunun içinde şu anda. Gördüğünüz gibi. Avengers takımıyla bu köyü koruyacağız. Burası daha büyük bir köy. Ve düşmanlarımızdan Thanos'u eksilttik. Şimdi gidip bu evde eğleneceğim ben. Burası benim evim de. Girelim evin içine. Sen de bas git şuradan köylü. Şimdi bitireceğim ben bunun. Şuradan birazcık dinlenelim, öyle değil mi? Dinlenelim. Ha evet, dinlenecektik. Nerede kalmıştık? Burada yatak bile yok ki.
Yardım edin, baskın var.
Ne oluyor lan yine? Ha, bu köyün... Ne oldu bu köye? Bunu kim yaptı bunu? Aa, kim yapabildi bunu ha? Ne oluyor köyde? Bunlar kim? Ne oluyor lan? Ha? Bu kim? Aa, bu adam kim? Ha, gördüğünüz gibi bu adam tek bir kişi.
Gel buraya, patlatacağım seni.
Ha? Creeper'lar değil mi? Bunlar nereden çıktı lan bunlar? Ne oluyor lan bu köyde? Gene ne oluyor bu köyün Allah belasını veriyor yani. Haydi bakayım şunların icabına bir bakalım değil mi? Hop hayır, bu ne lan?
Oyna.
Avengers yardım edin bana. Avengers. Ulan Doktor Strange'sin, yardım etsene. Hulkbuster ne yapıyor? Bu ne lan? Her yer ateş sardı. Aa, bunlar ne? Köye baskın var arkadaşlar. Köyü yok ediyorlar. Bak bu. Şu ikisi.
Kimse bu köyü koruyamayacak. Gelin buraya.
Öyle mi? Sizi ben yumrukla bile öldürürüm. Şunları önce aradan çıkartalım.
Korktuğunu çıkabiliyor mu ki zibidi?
Aa, köyü yok ediyorlar arkadaşlar. Aa, resmen yuvamızı buldular. Bunlar kim ki lan? Çok fena vuruyorlar.
Senden daha güçlü birisiyim.
Ne oluyor lan? Aa, gerçekten de söylediği kadar güçlü bir adam bu. Aa, sen klonlanabiliyor musun? Ne kadarsın? Yoksa adam mısınız? Bu adam kendini sanırım arkadaşlar klonlayabiliyor. Lan yeter. Bu ne? Al bunu. Al. Vuramıyorum herife. Kaç abi kaç. Böyle olmayacak bu. Yani ben bunu normalde öldürürüm ama böyle öldüremem. Her yeri yaktılar çünkü köy zarar görüyor.
Öleceksin.
Sen ne yapıyorsun? Bak hala bana geliyor. Sen git şunlarla savaşsana Hulk. Lan şerefsiz adam lan bu Hulk da. Hulk bana saldırıyor. Oo, oyun çok fena kasıyor. Bak bana geliyor hala. Sen onu hak etmiştin. Sen niye bir işe yaramıyorsun ha? Neden bir işe gidiyor bir de. Gel buraya savaş.
Kaçalım şöyle.
Bana yardım et.
Kaçalım.
Yardım etmiyorsun demek. Neyse ben tek başıma temizlerim bu hıyarları. Şunu bak patlatıyor vuruyor. Seni ben patlatacağım, gel buraya. Madem sizde ateş topu var, bizde de yıldırım var. Alın lan bunu. Oraya gidebiliyor mu? Ha, gidebiliyor. Alın. Alın abisi. Al. Kaç kişiler lan? 3 kişiler sanırım. Az önce gördüm çünkü 3 kişi. 3 kişi ve bu hıyarlar nereden geldi ben bunu anlamadım.
Buraya bitireceğiz seni.
Sanırım bunlar bunları spawn edebiliyor arkadaşlar.
Artist.
Aa, işiniz bitti size.
Bir saniye şuradan kaç. Aa, neyse. Evime bir şey oldu mu? Evim diye bir şey kalmadı ki zaten. Başka? Bak bunlar hala atıyor. Şerefsizler.
Ateş püskürtün şunlara.
Hayır, köyü yok ediyorlar. Köy yok olacak.
Bitirin işlerini.
Hayır. Köy yok ediyorlar arkadaşlar. Ölüyoruz. Kaçın Avengers. Bunları mekanını bulup basmazsam.
Biz Avengers'iz, hiçbir zaman kaçma. Kaç la kaç.
Hulk savaşsana Hulk.
Savaş mı? Savaş nereden çıktı la?
Nereye gidiyorsun? Kaçmasana gez. Nereye gidiyorsun? Savaşsana.
Kaçalım şöyle, öleceğim la.
Ne?
Ben en fazla canımı fikirleri.
Siz ne biçim Avengers'sınız? Sana savaşacaksın diyorum.
Ben canımı daha çok seviyorum.
Savaşacaksın. Savaşsana.
Savaşmayacağım.
Savaşsana. Bak bir de bana vuruyor.
Savaşmayacağım.
Benimle savaşma lan.
Savaşmayacağım dedim.
Düşmanlarla savaş. Neyse boş ver bunu.
Aa.
Hulkbuster, Hulkbuster ama savaşır değil mi Hulkbuster? Ne yapıyorsun? Ne? Ne yapıyorsun sen? Yıkanıyor musun sen suda? Ne oluyor lan?
Sana ne, defol buradan.
Ha. Bak geldiler şu bombayı pat.
İşini bitirmeden gel buraya.
Ne? Ha, bak şunlar da var ya askerleri. Bu köyü biçmeye gelmişler ve sanırım arkadaşlar istediğini alıyorlar bunlar. Ama vurulmuyor. Ha vurdum. Bak böyle öldürürüm ben bunları. Sen gel lan buraya. Şu var ya arkadaşlar arkadaki bu efsane. Bu kimse artık arkadaşlar çok güçlü bir efsane. Aa, gel buraya kaçma. Öleceksin zaten.
Kaç kale.
Nereye gidiyorsun ha? Bak bu güçlü bir adam.
Yardım etsenize la.
Al bunu. Ölüyorsun. Hazır mısın? Aa, seni yok ederim. Tarumar edeceğim seni. Oo, çok güçlü. Güçlü. Fena vuruyor. Lan bu ne? Avengers'taki her karakter ölümsüz mü olurmuş? Bunlar Creeper spawn edebiliyor arkadaşlar. Ve bunlar güçlü Creeper.
Senden daha güçlüyüz. Anla artık şunu.
Öleceksin. Öleceksin. Anla artık şunu. Sen anla. Öleceksin. Öldürdüm.
İşini bitireceğiz.
Öldürdüğüm bir tanesi gitti.
Gel buraya.
Ama arkadaşlar daha bir sürü var bunlardan.
Hain.
Aha, Hulkbuster. Ne yapıyor lan bu burada?
Sensin Hulkbuster.
Ne?
Ben Hulkbuster.
Sanki küfrediyoruz. Şunları da şuraya ekelim de büyür. Köyümüzü genişlendiririz. Bakayım başka kal.
Kıralım şunu.
Aa! Hala bak. Gel lan. Gel lan erkek erkeğe. Yumruk yumruğa. Nasıl?
Yumruk mu? Artist Thanos'un eldivenini alın yumruk yumruğa diyor.
Aa, ok atma işte. Onu atma. Iron Man gücü bu.
Evet, atacağım.
Iron Man'in gücüne sahipler bunlar arkadaşlar.
Evet, atacağım.
Atma dedim. Köyü yok ettin. Senin ben.
İşte bu.
Al bunu. Vuramıyorum da ya. Köy bombardıman oldu lan. Ha? Senin yüzünden oldu hepsi. Gel buraya. Efendini de bulup öldüreceğim seninle beraber. Ha? Dur yapma. Dur anlaşabiliriz. Bu ne lan? <laughs> Köy yok edip gittiler abicim. Bunları böyle öldüremeyeceğim arkadaşlar. Çok güçlüler.
Hah, asam düştü. Bir saniye, asayı al. Asa düşüyor. Hayır, yandım lan. Sizi yok edeceğim. Abicim Thor, senin ananı savaşsana lan. Thor bile savaşmıyor. Asam yandı. Şimdi ben onlara gösteririm gücümü. Gelin lan. Gelin abicim. Nerede lan o şerefsiz? Aa, orada orada orada. Gördüm, balta var. Elinde balta var. Patlatıcı sanırım. Bir saniye, elindeki baltaya dikkatli olmalıyım. Her an çıkartıp bana vurmaya çalışabilir. Şimdi şunu öldüreceğim sonra da. Hayır yeter. İşiniz bitti size. Çok güçlüler abicim. Tamam durun, teslim oluyoruz. Durun. Hareket edersen ölürsün. Ne? Tamam teslim oldum işte, ne istiyorsun benden? İki kişi, üç kişiydiler.
Artistlenme la.
Ha, işini bitiririm senin, biliyor musun? Ha, sesin de gelmiyor, ne dediğini bilmiyorum ki. Seni buraya kapatsam mı? Ha, ne istiyorsunuz bizden? Ha, Thanos'u spawn edeceksin. Ne, onu ben nasıl yapayım? Aa, tamam efendinizle görüşeyim. Ne dersiniz buna? Bunu yapabilirim sizin için ha? Hadi kabul ediyorsunuz siz de ha? Şöyle gelsin buraya. Sen abicim, ben buraya kapatırım. Şöyle. Tamamdır. Sen yetmedi. Heh, bir tane kaldı. Onu da bulup öldüreceğim. Teslim olmak adıyla bunları kandırdım arkadaşlar. Yağmur yağıyor lan. Diğeri nerede? Aa, orada. Tamam gidelim, gelin teslim ol. Olmuyor. Olmuyorum lan. Bak okunu çıkartıyor patlatmak için.
Öleceksin.
Ben mi öleceğim ha?
İşim bitti la senin.
Al bunu. Al. Al. Ölecek. Aa, yere yattı. Yere yattı arkadaşlar. Var ya bu efsaneler de çok dramatik. Öldü mü o? Ne lan bu? Bir saniye. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Aa, sanırım bu efsaneler çok güçlü oluyor. Aa, vuramıyorum da. Her neyse arkadaşlar, boş verelim değil mi? Sonuçta onlardan kurtuldu. Başka kaldıysa boş verin artık. Şimdi onların mekanını bulmaya çalışacağım hazırsanız. Şöyle gidelim. Bu köye baskın yapmanın bedelini ağır ödeyecekler. Avengers'ı dağıttılar resmen. Avengers'tan adam kalmadı ki. Herkes köydekilerle savaşıyor. Hazırsanız onların mekanını buluyorum. Aa, böyle bir şey olabilir mi? Her yer dağıldı arkadaşlar. Doktor Strange kaldı. Başka kimse kalmadı sanırım. Kaldı mı yoksa? Ha? O kim? Doktor Strange. Oraya baksana sen, bu kim? Bir saniye bir saniye. Şu kerizi şu tarafa itebilirsem iyi olur. Gel.
Lan bir neyse. Sen orada kal o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu kim? Ha, bu manyak kim? Thanos'un yakını falan mı yoksa bu kim lan? Şu beni gördü sanırım. Ama neden bir şey yapmıyor ki? Aha, ben Titan. Bu köyü birazdan yok etmeye geleceğim. Ne? Öyle mi? Bakalım kim kimi yok ediyor. Asam da geri geldi arkadaşlar. Şöyle. Bir saniye, o ne lan? Ne spawn etti o? Ah! Creeper spawn edebiliyor. Bunların özelliği var arkadaşlar. Demek bunların askerleri bunlar. O zaman askerlerinizle aynı çukurda gömülürsünüz. Duyuyor musun lan? Sana söylüyorum. Sen aramızdan bir git. Senin burada kalmak için sebebin yok. Sen yok olmaya o karnından mı doğuruyorsun sen onu? Ne yap? Aa! Vurma bana. Bak Creeper ateş atıyor, bu herif de vuruyor bana. İşinizi bitiririm oğlum siz. Ben ölümsüzüm. Ben Thanos'un eldivenini aldım, haberiniz yok. Bu kim? Aha! Bu adam da kendini klonlayabiliyor arkadaşlar. Bir saniye, bu o zaman sahte olmalı. Bir saniye Titan. İşini bitireceğim senin Titan. Şuraya git arkadaşlar. Bu kim? Arkadaşlar bu her ne manyaksa kendini kopyalayabiliyor. Ve ölümsüz gibi bir şey. Bak konuşup anlaşabiliriz. Ha? Ya bana öyle bakıyorsun lan ters ters. Konuşup anlaşabiliriz diyorum. Bu tam bir keriz, anladım. Aa, bana bakın, köyü yok etmeyin, zaten paramparça ettiniz. Umurunda değil lan. Umurunda değil şerefsizlerin. Sizin var ya ta işinizi yani yok edip bitiririm sizin. Öldüm lan. O ne? Aa! Arkadaşlar bu Titan bu mu lan? <laughs> Lan Titan'a bakın. Titan merhaba Titan, nasılsın? Benimle mezelenmeyi bırak. Ne? Sen kimsin lan? O senin işini bitireceğim. Ne? Benim işimi sen mi bitireceksin? Bir saniye arkadaşlar, şöyle yapayım da daha iyi görün. Kerizi gördünüz mü ne kadar küçücük bir şey. Bak şuna bak bak. Nerede? Nerede o? Nereye kaçtı lan? Creeper sen benim peşimi bırakır mısın lütfen? Nereye gitti o küçüklük? Senin yüzünden oldu. Senin işini bitiririm vallahi. Nerede o küçüklük? Onu bulup öldüreceğim. Neyse, o yoksa bu var. Titan. İşin bitti senin Titan. Sizlerin de. Spawn ediyor şerefsiz askerlerini. Seni yok edeceğim. Anladın mı lan? Ne oluyor? Neden bana öyle bakıyorsun? Al bunu beyinsiz. Al. Kaçmalıyım arkadaşlar. Böyle olmayacak bu. Şimdi az önceki adamları tüm köyü patlattı ama akıl yoluyla hepsini öldürdü. Şimdi bunları öldüreceğim. Ha, küçüklük seni. Merhaba, nasıl? Sen bir gitsene abicim, öldüreceksin küçüklüğü.
Bakayım şuna. Merhaba, nasılsın? Aa, ben Titan'ım, seni öldürürüm, anladın mı beni? Sen mi öldürürsün beni? <laughs> Lan hadi lan, güldürme beni. Gel şöyle, vuramıyorum da çok küçük. Nereye kaçıyorsun sen? Öleceksin. Kaçmak yok. Gördüğünüz gibi Titan'ı da öldürdük. Ya da bilmiyorum, kopyası falan mıydı bilmiyorum. Gerçeği kaçmış da olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim ama sanırım Titan öldü. Şimdi şu yardakçıların yani hizmetçilerini öldüreceğim Titan'ın. Bu hıyartoları. Daha sonra da arkadaşlar köyü yeniden inşa edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Aa, ölmüyor lan bu adam. Abicim sen kendini nasıl kopyalayabiliyorsun anlamıyorum ki. Öleceksin diyorum, öleceksin. Anladın mı? Seni yok ederim. Tarumar ederim. Oradan düşüp sağ kalabilir mi? Geç Thanos sağ kalıyor. Bu niye sağ kalmasın? Aa! Arkadaşlar canının az olduğunu fark edince küçük... Bismillah, bu ne lan? Arkadaşlar sanırım gerçek Titan'la karşı karşıyayız. Bu ne? Ordusuna... Titan öldü sanırım. Evet. Titan öldürdük. Ve ordusuyla savaşıyoruz şu anda. Allah kahretsin, bu ne? Aa, kendimizi öldürdük. Seni öldüreceğiz. Köyü başına yıkacağız. Oğlum bu ne lan? Lan karnından bu kadar askeri bu adam nasıl spawn etti? Mümkün değil. Bir saniye lan. Ben bunları öldürürüm ama. Nasıl yaparım bilmiyorum ki. Acaba koyu terk edip kaçsam mı? <laughs> Yok, böyle olmayacak bu. Hepinizin işi bitti. Hepinizin. Yok ederim sizi. Oo, yeter artık. Bu ne? Oğlum manyak gibi ordu düzmüş lan bu adam. Vallahi ben yapmadım. Canım çıksın, bu adamları ben spawn etmedim. Nerede? Ha? İşte bakın oradalar. Hala bitmiyorlar. Alın bunu. O tahtaları yakıyorlar arkadaşlar. Sanırım böyle giderse biz bunların elinde kalacağız. Hayatta kalamamız çok zor. Bir sürü de ateş topu var. Bu ne? Aha, arkadaşlar mecburen bu bölümlük Avengers köyünü terk edeceğim. Ya da bunları öldürsem mi? Gücüm yetmez ki, çok fazla var. Aha, oradan buraya vurabilir miyim acaba? Hepsinin işini bitireceğim. Şu ordu bizim en büyük rakibimiz oldu artık. Aa, öleceksiniz. Aa, şu Titan efendinizle beraber aynı mezara gömüleceksiniz. Al lan bunu. Ha? Alın bunu. Alın. Bunu da yutun. Haha. Orduyu resmen arkadaşlar çökertiyorum. Ama böyle giderse arkadaşlar köy tamamen yok olacak diyeceğim. Köyden bir şey kalmadı zaten. Şunların işini bitirip gideceğiz. Aa! Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok kalabalıklar. Ölmek bilmiyorlar da. Bu yüzden mecburen dağlıklara çekileceğiz. Şöyle çekilelim dağlara.
Öldürdüklerini sandılar. Ama ben kendimi kopyalayarak risk sevmem. Ben kendimi nasıl risk atarım? Ama bu sefer bana büyük bir ders verdiler. Thanos'u diriltmezsem sonumun böyle olacağını. Avengers'ı böldük. Şimdi geriye kalan her şey onları tek tek öldürmeye geldi efendim. Sizin yolunuzda baş eğiyorum. İnanın bana, bunu yapacağım. Sana güvenim tam dostum. Bak, bu orduyu senin hizmetine veriyorum. Bu orduyla beraber yenilmez olacaksın. Eğer sen başaramazsan bu katil maymunu görevlendiririm. Bu katil maymun başaramazsa hepinizin de işi biter. Bu iş benlik efendim. Merak etmeyiniz. Ben kaçayım bari. Avengers gibi güçlüyüz ama yine de sorunlarımız olabiliyor bazen. Hepsinin işini bitirin. Titan yeniden yükseliyor. Thanos'u derhal Thanos'u dirilteceğim. Bunu yapana kadar siz Avengers'ı bölmekle meşgul olun. Ay, merak etmeyin efendim. Bu bizim için büyük bir zevk olacak. <laughs> Kızım, bu ne gülüş, kendini geliştir. Bu orduyu alın ve köyde sağ kalan tüm Avengers karakterini öldürün. Hiç kimse ama hiç kimse sağ kalmayacak. Bu iş burada bitmeli. O kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Avengers'ın Part 2'sini çektik. Ve yeni bir köye sığındık tabii ki de. Tabii ki de köy bize dayanamadı fazla. Ha, yeni bir kötümüz var artık arkadaşlar. İsmi Yüce Titan. Great Titan. Titan Thanos'u diriltirse arkadaşlar neler olacağını öğrenmek istiyorsanız bu kanala abone olup videolarımıza da lütfen like atmayı unutmayınız. Eğer bunları yaparsanız o zaman bu videonun devamı gelecek. Ve devamında inanın bana çok manyak şeyler olacak. Titan mı yoksa Avengers mı? Bakalım kim kazanacak? Bu sorunun cevabı yarın. 3. bölümde.